You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up.
Merhabalar arkadaşlar, bugünkü Bitcoin analizine hoş geldiniz. Bitcoin'de şu anda fiyatımız kırk üç bin altı yüz elli yedi dolardan geçiyor. kırk dört bin altı yüz dolarda bir desteğimiz vardı. Onun altına sarktık ve onun altında kalmaya devam ediyor. Diğer desteğimiz kırk iki bin beş yüz civarında. Oraya kadar düşüşler normal olacaktır. Şu anda buralardan alım yapmak biraz riskli. Çünkü kırk dört bin altı yüz desteğinin altında ve kırk iki bin beş yüze doğru gidebilir. Ancak işin, e, sevindirici yanı şu şekilde. Yarın cuma ve hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonunda genelde Bitcoin'de hacimsiz günler yaşanır. Ve o arada altcoin'ler bir nefes alırlar. Biraz pazar günü akşama kadar bir kademe yükselirler. Yani o açıdan ve şu anda bayağıdır da kırk üç bin üzerinde akümüle oluyor. O açıdan eğer yarın düşmezse kırk iki bin beş yüze doğru hafta sonunun etkisiyle bir kademe bu bulunduğumuz noktadan yükselişler gelebilir. Şu an esasen alım yapılmaz değil, risk alarak alım yapabilirsiniz şu an. Ama eğer ben risk almak istemiyorum diyorsanız ya kırk iki bin beş yüzü bekleyin ya da kırk dört bin altı yüzün üstünde günlük kapanış yapmasını bekleyin. Eğer şu anda almak isterseniz de grafiği güzel olan paralardan birkaç tanesini sizin için hazırladım. Onlara geçelim. Bitcoin'de analizimiz bu şekilde. kırk iki bin beş yüz destek, kırk dört bin altı yüz direnç. Polkadot şu anda yirmi dolarda. Polkadot yirmi bir yirmi birde hem yirmi günlük ortalaması hem de Fibonacci'nin sıfır yirmi üç altı direnci var. Eğer yirmi bir doların üzerine çıkabilirse yirmi üç elliye kadar herhangi bir direnç yok. Zaten oradan orası bir yüzde on yapıyor. Ondan sonra eğer yirmi üçün de üstüne çıkarsa artık yirmi sekiz dolara kadar önü açık. yirmi üçten sonra yirmi sekize kadar bir yüzde yirmi yapar. Şu arada yüzde on ödül biraz düşük. Yani hafta sonunun etkisiyle yüzde on alıp çıkabilirsiniz buradan. Ama yirmi üçün üstüne çıktığında yirmi sekize kadar önü açık. yirmi üçün üstüne çıkması için de kırk dört bin altı yüzün üzerinde günlük kapanış gelmesi lazım. yirmi üç dolar Polkadot'ta çok önemli bir direnç. Ben Polkadot hodl yaptığım paralardan bir tanesi olduğu için Polkadot'u ezbere biliyorum gibi bir şey. Bakın burada yirmi üç doları kıramayıp düştü. Burada yirmi üç doları kıramayıp düştü. Burada yirmi üç dolar desteğini kaybetti. İnanılmaz düştü.
Burada da yirmi üç dolar destek olarak çalışmıştı. Burada da destek olarak çalışmıştı. Geriye dönüp baktığımızda da yine yirmi üç dolar burada güzel bir destekti. Polkadot'ta bu şekilde yani yirmi bir dolar direnç, yirmi üç dolar daha büyük bir direnç. yirmi bir dolar pek önemli bir direnç değil açıkçası. Ama yirmi üç dolar çok önemli bir direnç. Onun üstünde yirmi sekiz dolara kadar gidebilir. Şu anda uzun vade akümüle yerinde esasen Polkadot. Ya uzun vade tutulacak bir yerde. Daha önce şuradan da bir düşen trend çekmiştik biz. Şu an şöyle siyah yapalım ya, daha iyi görünür. Burada kırılmıştı ama çok fazla da gidemedi açıkçası. Polkadot benim çok beğendiğim paralardan bir tanesi. O yüzden bunu almak herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Yani çok esasen güzel duruyor. Yani elinizde kalsa bile Polkadot gibi bir para kalsın. Uzun vadede hiç sıkıntı olmaz. Bir sonraki boğada ben yüz dolar hedefim var Polkadot için. yüz dolar olmasını bekliyorum. Şimdi geçelim Algo'ya. Algo da Fibonacci'nin tam sıfır bölgesinden dönüyor. sıfır yetmiş sekizde direnç vardı. Şu an seksende duruyor. Dibin üstünde akümüle olmaya başladı. yirmi günlük ortalaması seksen yedide. Bu da buradan yirmi günlük ortalamasına doğru bir yüzde onluk bir hareket yapabilir. Ondan sonra onun üstünde kalabilirse artık hedefi bir dolar olacak. R S I de güzel duruyor. Dipten dönüş yapmış gibi. Ama tabii işte şu anda Bitcoin çok ara bir fiyatta duruyor. kırk iki bin beş yüze doğru geri gelirse bunlar biraz daha aşağı iner. O zaman biraz sıkıntı olabilir. Şöyle yetmiş bire doğru inebilir. I O T A, I O T A da uzun vadeli hodl yaptığım paralardan bir tanesi. Bu da sıfır bölgesinde çok güzel akümüle gerçekleştiriyor. yirmi iki Ocak'tan bu yana dipten bir türlü kurtulamadı. Ancak iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde akıllı sözleşmeleri aktif etmeyi planlıyorlar. Onunla birlikte bir momentum kazanması bekleniyor. Ben şahsen üç buçuk dört dolara doğru gitmesini bekliyorum. Eğer Mayıs'a kadar güzel bir rally yaşatırsa Bitcoin ve o dönemde de I O T'nın haberi açıklanırsa o zaman çok rahatlıkla üç üç buçuk dolara doğru bir hareket yapacağını düşünüyorum. Yapmasa bile şu anda I O T kesinlikle uzun vade alınacak yerde. Gördüğünüz gibi sıfır bölgesinin diplerinde akümüle oluyor. yirmi günlük ortalaması da sıfır seksen birden geçiyor. Çok da önemli değil sıfır seksen bir I O T için. Piyasa iyi olursa çok rahatlıkla direktmen bir dolara çıkacaktır. Enjin. Enjin'de de bir altmış üçte bir direnç vardı. Bugün yukarı doğru bir yetmiş dokuza doğru bir iğne attı. Geri geldi. Şu anda bir altmış iki civarında direncinin üstünde kalmaya çalışıyor. bir altmış üçü kıramazsa aşağı doğru geri çekilir. bir otuza kadar düşebilir. Ama orayı kırarsa iki on üçe kadar önü boş. Enjin o açıdan bir altmış üç üstünde günlük kapanış yaparsa güzel bir ödül vaat ediyor açıkçası. G R T, bu da uzun vadeli tuttuğum paralardan bir tanesi. sıfır kırk iki ortalamam var bunda. G R T'de de yirmi günlük ortalama kırk dört altmış beş civarından geçiyor. kırk beş diyelim biz ona. kırk beş üstünde günlük kapanış yapabilirse elli dörde doğru bir hareket gerçekleştirebilir o da. Eğer ki Bitcoin ters bir hareket yaparsa o zaman otuz yedi otuz sekiz civarında bir desteği var. Onun altı zaten biraz daha uçurum, otuza kadar iner. E P S. E P S'yi geçen biz yirmi birden almıştık. yirmi dörtte satmıştık. Aynı gün yirmi sekize kadar gitti. Ondan sonra tekrardan Bitcoin ile birlikte on dokuza kadar geri düştü. Şu anda yirmi elli dokuz civarında. E P S çok uzun zamandır hiç hareket yapmayan paralardan bir tanesi. Bitcoin buradan elliye doğru giderse E P S'nin direkt iki x'i var. Yani şöyle şurası kırk kırk bir civarı. Şuraya kadar kesinlikle çok rahat iki x'i var. Tabi Bitcoin buradan elliye doğru giderse.
E P S biraz işte biraz riskli bir varlık ama yani piyasanın güzel olduğu takdirde E P S çok güzel kazanç vaat ediyor. E P S listenize alın. Piyasa iyi olduğu zaman E P S'ye da direkt girebilirsiniz. Şimdi gelelim fan tokenlere. Lazio sonunda bekletti bekletti bizi ve sonunda artık hareketini yaptı ve ondan da karımızı aldık güzel bir şekilde. İşte çok uzun zamandır akümüle oluyor. Patladı patlayacak diye her yayında söyledik. beş yirmiye de satış koymuştuk. altı otuz beşe kadar gitti. Ben bunu dört yirmide aldığım için beş yirmide satmakta bir sakınca görmedim. Ancak kendi aramızda arkadaşlarla biz kendi aramızdaki konuşmada da altı sıfır sekize kadar şuraya kadar bir gideceğini bekliyordum açıkçası. Ama riske atmadım. Biraz da piyasa kötü olunca kar alıp beklemek istedim. Lazio'yu bu şekilde sattık. Lazio dört elli dört altmış civarına inmediği sürece de bir daha almayı düşünmüyorum. Şimdi Porto'da da daha önce bu şekilde sarıyla işaretlediğimiz yerlerde kademe oluşturduğunu ve hareketin geleceğini söylemiştik o zaman da. Aynı hareket Lazio'da da bekliyoruz demiştik. Porto'yu örnek göstermiştik. Porto ondan daha hızlı hareket etmişti. Bunu da üç doksan civarında almıştık. Şur-, şurada. Tam biz aldıktan sonra merdiven basamağı gibi çok güzel yükseliş yaptı esasen beş doksana kadar. Ama bunu biz dört doksandan sattık. Şimdi Porto'yla Lazio'yu göstermemin sebebi şu. Oradaki grafiği bir hayal edin tekrardan. İsterseniz geriye sarın, tekrardan bakın. Ve şimdi o grafik Santos'ta var. Lazio ve Porto'nun daha önce akümüle olduğu şekilde şu anda Santos akümüle oluyor. Ya bu esasen onlar kadar güzel durmuyor. Ama akümülasyonunu biraz yukarı fiyatta olduğu için öyle söylüyorum. Ama akümülasyonunu da gerçekleştiriyor bu alanda. Yani normalde iki dolardan sekiz yetmişe kadar gitmiş, dört x yapmış. Şu anda da beş yetmiş civarında. Yani şuradan kırılımın geldiği noktadan bakarsak şu an hemen hemen iki buçuk x yukarıda duruyor. Porto ve Lazio o şekilde değildi. Bu kadar yukarıda durmuyordu. Bu kadar yukarıda durduğu için esasen biraz riskli görünüyor ama şöyle de bir gerçek var. on iki Mart gününden bu yana şu alanın altına hiç düşmemiş. dört doksan yedinin altına hiç düşmemiş. Oraya da zaten iğne atıp çıkmış. Günlük kapanışı yaptığı yer beş otuz üç. Ya beş otuz üçün altında hiç günlük kapanış yapmamış.
Yaklaşık yirmi altı yirmi yedi günden bu yana beş otuz üçün altında hiç günlük kapanış yapmamış. Bu da bize güven veriyor. Çok güzel akümüle olmuş, akümülasyonunu gerçekleştirmiş ve şuraya kadar yedi kırka kadar çok rahat bir şekilde gitmesi lazım esasen Santos'un. O yüzden ben beş doksan birden bugün aldım biraz. Eğer beş kırk, beş otuz civarına inerse bir daha almayı düşünüyorum. Bir kademe daha almayı düşünüyorum. Şansımı bir denemek istiyorum Santos'ta. Kendi değerlendirmenizi yapabilirsiniz siz de. Lazio ve Porto kadar çok emin değilim. Açıkçası Lazio'da çok çok emindim. Etrafımda çok yakınımda olan arkadaşlarımın hepsine aldırdım Lazio'yu ve hepsi çok güzel kazandılar. Çünkü çok emindim yani Lazio ve Porto'dan. Şimdi Santos'tan o kadar yüzde yüz emin değilim ama yüzde altmış yüzde yetmiş eminim bundan da. Çünkü şu gördüğüm tablo bana patlamanın burada da yakın olduğunu gösteriyor. Bugün de zaten altı elliye kadar gitti, geri geldi. Şu an retest de yapıyor olabilir. altı kırk dörde gitmiş. beş yetmiş ikiye gelmiş. Retestini yapıyor olabilir. Oradan yedi kırka doğru şöyle direkt vurabilir, aynı Lazio ve Porto gibi. Aklınızda bulunsun. Bu da isterseniz değerlendirebilirsiniz. Kendi riskinizi yönetin. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada Arsenal de kırk bir kırk iki civarına düştü. Oradan kırk birden ekleme yaptım ben bugün. Arsenal'in de ben kırk bir, kırk, kırk bir, kırk iki oraların dip olduğunu düşünüyorum. Eğer Binance'de Inter veya Arsenal ikisinden birisi listelenirse ikisi de gider. Yani örneğin Inter listelenecek diyelim. Inter yüzde seksen yapar. Arkasına Arsenal'de yüzde kırk civarında yükseliş yapar. Çünkü Inter listelendikten sonra bir sonraki aday Arsenal'dir. O yüzden insanlar direkt oraya da yüklenirler. Eğer Arsenal'de bir listelenme gelirse zaten şu an kırk iki falan olması lazım fiyatı. Direktmen yetmiş beş seksen civarına kadar çıkar fiyatı. O yüzden ben Arsenal'i toplamaya devam ediyorum. Arsenal'de de ortalamamı kırk beşe indirdim. İşte söyleyeceklerim bu kadar. Mayıs ayına kadar elimizdekileri boşaltmaya çalışacağız. Çok ufak bir iki tane paralarda da, momentumu olan paralarda da gir çık yapabiliriz. Ama onun haricinde orta ve uzun vade için herhangi bir para almayı düşünmüyorum artık. Çünkü Mayıs ayına kadar çıkıp Mayıs ayında bir bakmak istiyorum piyasanın durumuna. Piyasa iyi olursa zaten biz her türlü parayı kazanırız. Söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi seyirler.